Bu videomuzda sayfada JavaScript'in çalışmaması durumunda sayfaya bir mesaj verdirmeyi göstereceğiz. Bazı web sitelerinde JavaScript hala kullanılmamakta veya bazı sitelerde bilerek JavaScript kapatılıyor ki hani mesela yazıları kopyalayabilsin insanlar diye. Yani insanlar giriyor, tarayıcılarından JavaScript'i kapatıyor ve sayfada kopyalanamayan yazıları kopyalayabiliyor JavaScript kapanınca. Bu durumda bizim JavaScript kapalı olduğunda bir uyarı mesajı ekrana yazdırmamız lazım. Sayfada, yani sayfayı kullanmanız için JavaScript açık olmalıdır gibisinden bir mesaj verdirebiliriz. Burada yeni bir klasör oluşturuyorum. Ders iki diyorum ve noscript diyorum. Kullanacağımız etiketin adı noscript. Bunun için ders iki nokta H T M L'i, şöyle yanlış yazdık. H T M L'i ve script iki nokta javascript'i açalım. Bunları hazırlayacağım demiştim ama şu an hazırlamadım. Hızlıca şunu yapalım. Tabi burada bakın scriptimizin adı değişti. Onu unutmayın. Script iki oldu. Bakın aynı klasördeler zaten. Şimdi noscript tag'i neye yarıyor? Biz burada bir JavaScript dosyasını bağlamış olsak bile şuraya gelip bir noscript dememiz lazım sayfamızda. Çünkü sayfanın çalışması için bize JavaScript lazım. Örnek veriyorum. Buraya diyeceğiz ki sayfada JavaScript kullanılmaktadır. Lütfen tarayıcınızda JavaScript özelliğini açık tutun. Diyelim biz bunu normal çalıştırdığımızda ekrana bir şey yazdırmayacak. Neden? Çünkü bende JavaScript açık zaten şu an. Benim gidip ayarlardan JavaScript'i kapatmam lazım. Buraya JavaScript diyelim. Şuradan bakın JavaScript burada. Diyoruz ki sitelerin JavaScript kullanmasına izin verme. Böyle olduğunda bakın ne diyor bize? Sayfada JavaScript kullanılmaktadır. Lütfen tarayıcınızda JavaScript özelliğini açık tutun diyor. Şimdi bunun olayı ne? Sayfada JavaScript kullanılıyorsa siz JavaScript'inizi kapatmayın diye uyarı vermek için. Yani bizim sayfamızda JavaScript var. Siz onu kapatmayın tarayıcıdan bu şekilde. Bunu niye kapatıyor insanlar? Şu yüzden kapatıyor.
Ee, diyelim ki kopyalanamayan bir yazı var. Ben de bununla ilgili bir video çekmiştim. Kopyalanamayan bir yazı var bir web sitesinde. Onu kopyalamak için JavaScript'i kapatıyor ve onu artık kopyalayabiliyor. Çünkü bu engeli JavaScript ile ekliyorlar. Bu yüzden siz bunun kullanımını kapattığınızda engellenen bazı şeyleri görebiliyorsunuz web sitelerinde. Bu şekilde ama uyarı verilebiliyor noscript tagı ile. Tekrardan kullanılabilir yaptığımda bu uyarı şu an geçti bakın. Çünkü artık JavaScript kullanılabilir durumda. Bu şekilde noscript etiketimiz bunun için kullanılıyor. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.